Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. İmanı ve ibadeti muhafaza etmek ve son nefese kadar sebat etmek çok önemli. Çünkü insan bir yola girdiği zaman hedefine ulaşana kadar yoldan ayrılmaması lazım. Mesela bir insan diyelim Tokat'tan yola çıktı, İstanbul'a gelecek ama İzmit'e geldiği zaman yolunu değiştirdi, Bursa yoluna saptı. E bu insan İstanbul'a ulaşabilir mi? Ulaşamaz. Onun için yoldan ayrılmamak, yolu devam ettirmek ve sonuna kadar gitmek mecburiyetindeyiz. Şayet hedefe ve amaca ulaşmak istiyorsak. Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Fatiha suresinde bakın İhdine sıratal müstakim buyuruyor. Ya Rabbi bizi doğru yoldan ayırma. Şimdi demek ki doğru yoldan her zaman ayrılma imkanı ve ihtimali var. Onun için imanımızı muhafaza etmek ne zamana kadar? Yakin bize gelene kadar. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Yakin demek yani ölüm demektir. Dolayısıyla kişi ölene kadar imanında, ibadetinde sebat etmesi lazım. Ta ki Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazansın ve imanla kabre girsin. Ve ahirette Cenab-ı Hakk'ın vereceği mükafatı hak etsin. Onun için İslam alimleri ibadetlerin farzlarını sayıyorlar. Bunlar şartlarıdır. Yani şu şartlara riayet edeceksiniz. Bu şartlar biliyorsunuz mesela namazın şartları on ikidir. Nedir bunlar? Bir, mesela hadesten taharet, necasetten taharet, istikbali kıble, vakit, niyet. Bakın bunlar hepsi namazın dışındaki şartlar. Bu şartlara uyacaksınız. Bunlardan bir tanesi eksik olursa ibadet olmaz. Sonra içindeki şartlar var. Nedir o? İftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde ve kaide-i ahire. Dolayısıyla bütün bunlara ne yapacaksınız? Riayet edeceksiniz. Sonra namazın vacipleri var. Bunlar namazın farzlarından sonra gelen şartlar. Bunlara uyacaksınız. Sonra sünnetlerine uyacaksınız ki namazı ikmal edesiniz. Bir de e, namazı bozan şeyler var. E siz bütün bunlara riayet ettiniz ama namazı bozan şeylere önem vermediniz. Benim kalbim safi dediniz ve namaz bozulduğu halde devam ettiniz. E namaz olmaz. Aynı şekilde mesela abdest alıyorsunuz ama abdesti bozan şeyler var. Dolayısıyla abdesti bozan şeylerden de kaçınmanız gerekiyor. Şayet siz abdest aldınız güzel bir şekilde ama abdestiniz bozulan bir hadise vuku'a geldi ve siz buna önem vermediniz ve namaza devam ettiniz. Bu da olmaz. Bakın o zaman namaz olmaz, abdest bozulmuştur çünkü.
Aynı şekilde mesela haccı bozan şeyler var. Orucu bozan şeyler var. Mesela zekat. Bakın bunun da şartları var. O şartlarına uygun bir şekilde verdiğiniz zaman o zaman zekat olur. E zekatı layık olmadığı yere verdiğiniz zaman, yanlış yere verdiğiniz zaman o zaman ne olmaz? O zekat verilmiş olmaz. Bunun gibi bütün ibadetlerde bütün ibadetlerde ne vardır? İbadeti bozan, ifsad eden şeyler vardır. Dolayısıyla bunlara müfsit deniyor. Aynı şekilde kişinin mesela imanını bozan şeyler vardır. Nedir bu? Allah korusun riya. Bakın riya, sonra nifak, sonra efendim istismar. Bakın bunlar ne yapar? Kişinin imanını giderir. Aynı şekilde mesela bakıyorsunuz işte diğer ibadetler de böyledir. Yani hangi husus olursa olsun. Mesela namaza riya girdiği zaman ne olmaz? O namaz namaz olmaz. Sevap yerine kişiye günah kazandırır. Bakın o namazı evet şeklen bozmaz. Ama Allah katında kabul edilmesini engeller. Aynı şekilde ilim mesela Allah için olması lazım. Ve karşılıksız olması lazım, menfaatsiz olması lazım. Peki işin içerisine menfaat girdi. O zaman o ilmin sevabı olmaz. Bütün bunlar bakın kişinin sonuna kadar şartlarına riayet ederek, bozan şeylerden kendisini kurtararak, koruyarak yaptığı zaman Allah katında makbul oluyor. Aynı şekilde mesela hürriyet, bu da onu da korumak için ne gerekiyor bu sefer? Hürriyeti ifsad eden şeyler vardır. Nedir mesela? Başıboşluk ve hürriyeti suistimal etmek ve sefahet. Yani efendim benim günah işleme hürriyetim var. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yani nedir? Hürriyet iyi yapmak içindir. Kötüyü yapmak için hürriyet olmaz. Bu itaatsizliktir, isyandır. Yani devlet ne yapıyor? Kişilerin hürriyetlerini korumak için yasa yapıyor. Sonra o yasayı ihlal edildiği zaman ne oluyor? Ona ceza veriyor. Neden? E sen kanunlara uymak durumundasın ve ancak bu şekilde hürriyeti muhafaza edebilirsin. Bunun dışına çıktığın zaman başkasının hukukunu tecavüz etmiş olursun. Onun hürriyetini engellersin. Bak bu hürriyeti suistimal etmek ve bozmaktır. Aynı şekilde mesela demokrasiyi de ne yapıyorsunuz? İstismar ediyorsunuz. İstismar. Yani ben demokratım diyorsunuz ama bunu kendi şahsi çıkarlarınıza, başkalarının efendim demokratik haklardan yararlanmasını engellemeye, Ve hileyle, hudayla başkalarının hukukuna tecavüz etmeye teşebbüs ediyorsunuz. Çıkarmış olduğunuz haksız hukuksuz yasalarla insanların hürriyetlerini ellerinden alıyorsunuz. Ve demokrasiyi ne yapıyorsunuz? İstismar ediyorsunuz. Ve demokrasi bir araçtır diyorsunuz. Sonuçta o araç sizin amacınıza, artık neyse amacınız. İktidar olmak mıdır, zengin olmak mıdır, başkasını ezmek midir, intikam almak mıdır? Bunların bakın, bunların hepsi demokrasiyi ifsad ediyor. Aynı şekilde mesela yapmış olduğunuz bir ilmi faaliyet veya bir istişare. Bunda şartları var. İstişarenin de şartlarına uyarak yaptığınız zaman ondan sağlıklı sonuç alabilirsiniz. Aksi takdirde işi ehil olmayanla yaptığınız zaman, sonra farklı amaç ve hedefleri güttüğünüz zaman, işin içerisinde art niyet olduğu zaman ve işi menfaat kavgasına dönüştürdüğünüz zaman, makam kavgasına dönüştürdüğünüz zaman ne oldu? Orada istişare ifsad ettiniz. Peki ondan çıkan sonuç sağlıklı olabilir mi? Olamaz. Aynen demokrasiyi ifsad ettiğiniz gibi, hürriyeti ifsad ettiğiniz gibi. Dolayısıyla her işin mutlaka neyi vardır? Suistimal edecek tarafları vardır. İnsanlar suistimal edecek taraflardan uzak durdukları ve işi şartlarına uygun yaptıkları zaman oradan müsbet faydalı sonuç alabilirler. Aksi takdirde suistimal edilir, kötüye kullanılır, o hizmet olmaktan çıkar, ifsada götürür. Aynen ibadetleri ifsad eden şeyler gibi. Bütün bunlara dikkat etmek ve o şekilde ancak Allah'ın rızasını kazanmak mümkündür. Hepinize hayırlı günler diliyorum.